Merhaba arkadaşlar, Bursa'nın herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. yirmi bir Aralık Cumartesi İstanbul yarış programımıza tekrar sizlerle beraberim sevgili dostlar. Evet, İstanbul'da dokuz koşulu iki altılı bir programımız var. Tüm yarışseverlere bol şanslar diyerek yorumlara geçelim. Evet, bir iki gün birazcık geç kaldık. Nedenimiz birazcık keyifsizim sevgili dostlar. Birazcık tempomuz yoğunlaştı iş konusunda. Ondan dolayı pek vakit ayıramadım. E, kusura bakmayın. Bazı arkadaşlar abi yorumları göremiyoruz diyorlar. <clears throat> Evet, yorum da e, veremedim. Sevgili dostlar, böyle sağlıklı olarak kusura bakmayın. Ama bugün İstanbul'da güzel bir program, hoşuma giden bir program var. Ee, bakalım e, banko adaylarımız olacak, e, rakiphanesine önereceğimiz safkanlar olacak. E, herkese bol şanslar diyelim. E, yorumlara geçelim. Tabii ki videomuzu beğenerek e, katkı vermiş olursunuz. E, sevgili dostlar, videomuzun altında bulunan beğen butonuna da basarak bana destek vermiş olursunuz. Evet, geçelim yorumlara. Birinci koşu saatlerimiz on üç otuzu gösterdiğinde başlayacak. Meydan iki yaşlı İngilizler bin beş yüz sentiriye çıkacak. sekiz safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada baktığımız zaman Baron, yani bir iki adım önde tuttuğum bir isim. Ee, ben ilk tercihi ona vereceğim. İki nolu safkanla başlayacağım. İkinci atın ilk startında güzel bir üçüncülük hanesine yazdırdı. İstanbul'da şartlı bir de Ahmet Çelik eşliğinde piste çıkmıştı. E, fena değildi. Şimdi aklın sözünü üstünde görüyoruz. Değerlendireceğiz. Ve de burada atlamayacağımız bir isim var ki o da beş nolu Safkan Ali Yıldız eşliğinde ilk startta ikincilik, sonra beşincilik, altıncılıkla pistten ayrıldı ama mutlaka kuponlarda olması gereken bir isim olduğunu e, düşünüyorum ben. Kuponumda şans vereceğim e, bir diğer isim olacak. E, sonradan e, burada Erhan Aktuğ'la ilk startında bir beşincilik elde etti ama e, bu göz ardı edilecek e, bir beşincilik değil. E, bugün için e, kuponda da sürpriz olarak bu e, iki ismi değerlendireceğiz. iki bir ayrımsız yazılacak. beş ile sekiz rakip hanesinde bu iki safkanın eksik koşması durumunda bunlar da devreye girecek kaliteli isim olduğunu düşünüyorum. Sıralamamız iki bir, beş ve sekiz şeklinde oldu ilk koşuda. Evet, geçelim bir diğer koşu, ikinci koşumuza sevgili dostlar. İkinci koşumuz gerçekten çok e, yani e, sürpriz açık bir koşu. Yani çimde form yakalayıp iyi koşular çıkartan, şimdi sentetiğe gelecek safkanlar da var. E, yani sentetikte de koşan, İstanbul sentetiğinde de e, boy gösteren safkanlar var. Mesela yarışı şöyle kafamıza koşturduğumuz gibi, yani e, Baba Temer bağlasan durmaz ayağına çok seri bir safkan çıkıp liderlik ise Humay Kız arkasına Dilan Kız e, ona keza Ee, geçen koşusunda Yelbeğen İstanbul'da bin dört yüz e, işinde müthiş bir koşu çıkarttı. altmış bir kilo Al Yıldız'la tatlı bir sürprize imza attı. Ben yine Yelbeğen tarafında olacağım. İlk tercihim olacak. İkinci atım burada baş kasap Gökhan Kocakaya kantarmasında. Gökhan'la da çok çok iyi bir uyumdalar. E, son yaptığı işi Enes Bozdağ'lardı. Yelbeğen'in kazandığı o koşuda bin dört yüzde. Şimdi Gökhan'la teslim edilir. E, baş kasap. Sonra dört nolu Emir Enes. üç nolu Baba Tamer. Tabii ki bağlasan sonra bir, iki, beş olarak değerlendirdim. Yani burayı ben kapamaya kadar gittim. Tehlikeli bir ayak. Ona göre temkinli geçmemiz doğru olacağını düşünüyorum. altı, yedi, dört, üç çizgi bir, iki, beş de burada değerlendireceğim isimler olacak ikinci koşuda. Evet, geçelim üçüncü koşu yedi plasa ve birinci üçlü ganyanımız bu koşuyla başlayacak. Evet, e, koşuya şöyle baktığımız zaman e, tempoyu büyük ihtimalle Hopa'dan verecektir. E, geçen e, koşusunda da e, yani Eda Yap, İlle de Doğru kazanmıştı biliyorsunuz. Eda Yap Hopa'dan e, orada ikinci, üçüncülüğü paylaştılar. E, baktığım zaman ben Hopa'danın Ali Yıldız'la e, bu sefer daha farklı bir performans geleceğini düşünüyorum. Benim ilk tercihim olacak. İkinci atım tabii ki Eda Yap olacak. Güzel ikincilik hanesine yazdırdı ve de beş nolu Üstün Kız e, diyeceğim. E, bu koşuda ben bu üç safkanla geçmeye çalışacağım. altı, iki ve beş şeklinde değerlendireceğim üçüncü koşuyu. Evet, geçelim bir diğer koşumuz dördüncü koşuya. Handikap on beş, iki yaşlı İngilizler bin iki yüz sentetik sekiz safkan yer alır. İkinci altılı ganyanımız bu koşuyla başlayacak. Evet, yine tempolu gidecek bir koşu. Yani burada dört nolu safkan Erhan Aktuğ'la Kulvar iki yine çıkacak, liderliği isteyecekti. Yaptığı son iki yarışına da güzel e, koşular sergiledi ve de kazandı. Erhan'la son koşusunu kazandı. Yine Erhan'la e, koşacak. Gökhan'la da zaten bin dört yüz metre sentetikte kazandı. E, Meydan'a veda etti. Son handikap on dörde çıktı, kazandı. Şimdi handikap on beşte göreceğiz. Yine etkili koşmasını beklediğim bir isim dört. E, tabii ki burada Siyan Ali Yıldız'a boş safkan değil, mutlaka değerlendirelim. beş nolu safkanımız e, son yaptığı ikinciliği Gökhan Kocakay ile bin dört yüze e, güzel e, bir e, ikincilik elde etti. Mutlaka yazacağız. Ve de Altınoğlu Safkan Ali Kaçmaz eşliğinde piste çıkacak. Bomboş kiloyla start alacak. Son yaptığı işi bin dört yüz sentetikte Akın Sözen'le elli yedi kiloyla start almıştı. Ali Kaçmaz da Böyle safkanları e, iyi biner. Kilo da e, hafif, elli buçuk kilo ile start alacak. Mutlaka e, yazmamız e, doğru olacağını düşünüyorum. Bir de burada e, göz ardı etmeyeceğim. Mustafa Çiçek de son koşusunu kazandı. E, o gün için e, iyi bir performans sergiledi. Meydandan veda etti. E, elli yedi kilo ile start almıştı Mustafa Çiçek'le. E, şimdi görüyoruz Gökhan Bektaş da elli kilo ile start alacak olan sekiz nolu safkana da bir çarpı atmak doğru olacaktır. İkinci altılı ganyanın başlangıç ayındaki sıralamam nasıl oluşacak? Burada dört, iki, beş ve altı, e, pardon özür diliyorum arkadaşlar. E, tekrarlayalım. Bir saniye. Yani karıştırmayalım. E, yani notumuzu aldık. Tabii ki dört, iki, beş, altı ve sekiz şeklinde oluşan bir sıralamamız oldu bu koşu için. Evet, geçelim bir diğer koşu, beşinci koşumuza. E, satış iki, üç ve yukarı İngilizler iki bin yüz sentetiğe çıkacak dokuz safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada da e, baktığımız zaman yani ters bir işim, e, isimle başlayacağım. Big Gamble, e, Mertcan Çelik eşliğinde piste çıkacak. Kendisine dört kere start aldı. Yani baktığımız zaman genelde çim yarışları daha ağır olan bir safkan ama yani İstanbul Sentetiğinde de koştu. Dördüncülük, üçüncülük hanesine yazdırdı. Şimdi mesafede <clears throat> uzun, uzun sentetiğe çıkacak. Ben e, burada iyi bir performans geleceğini düşünüyorum. E, gidişat sanki onun lehine gibi gördüm sevgili dostlar. Çünkü baktığımız zaman yani orada üç, önlerde üç, dört, beş tempo yapacaktır. Nevacan aynı şekilde, Tan Yıldızı. Yani bu da tabii ki biraz daha e, seri isim, önlerde de gitmeyi sever ama ön grubun arkasında e, yatacaktır. Çünkü mesafe uzun. Mertcan Çelik'le sabırla bekleyebilir. E, sonlarda atacağı sprinte gelebilir. Bir ilk tercihim tabii ki iki nolu Su Deda Berkan Gökçe ile iki. Sonradan beş nolu safkanımız mutlaka değerlendirim yaptığı son koşusunu kesinlikle ölçü almadım. Berkan Gökçe ile e, start almıştı ama iki bin metre sentetiğinde yarım boyla Rosaria'nın hemen arkasını yarım boyla güzel bir ikincilik almıştı Ali Kaçmaz eşliğinde. E, mutlaka kuponlarımızı değerlendireceğiz Muhammed Birbilgin'le. dokuz nolu Hitman ve de tabii ki altı nolu Nevacan diyeceğim bu koşu için sevgili dostlar. Evet, sıralamamız bir, iki, beş, dokuz ve altı, yani altı ve dokuz, e, bunları da yazmamız doğru olacaktır bu koşu için. Evet, geçelim. Pardon arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, geçelim altıncı koşumuza. Kısa vade sekiz üç yaşlı Araplar bin dört yüz sentetiğe çıkacak yedi safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Dörtlü ganyanımız da bu koşuyla başlayacak. Evet, burada bankomuz olacak. Birinci altılı ganyanımızın son ayağında Eflah Gökhan Kocakaya eşliğinde çıktığı ilk sentetikte İstanbul'da çok güzel bir e, koşu kazandı. E, kısa vadeli bin beş yüzde. E, yani yine kazanma çok çok yakın görüyorum ve de günün bankosu olarak sizlere önereceğim. üç nolu Eflah benim banko ismim olacaktır. E, yani burada Alaaddin yaptığı son koşusunu e, yine piste taşıyabilir. Mehmet Kaya ile start almıştı. İyi bir koşu çıkartmış. Şimdi Akın Sözen'e görüyoruz. Ben rakip hanesinde bir nolu e, Alaaddin, yani ikili oynayacak arkadaşlar için önereceğim ve de Turna Dağı diyeceğiz. Burada üç bankomuz bir ile dört ikili için önereceğim isimler olacak altıncı koşuda. Evet, geçelim bir diğer koşu, yedinci koşu Ayasofya koşusu. Kısa vade dokuz üç ve Kore İngilizler iki bin metre sentetiğe çıkacak. beş safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, koşuya baktığımız zaman e, yani burada e, Sforza Ring bağlasan durmaz. E, İray Sky hemen arkasına yatacak beş nolu safkan. E, yani burada oğlum Doruk, yani baktığım zaman grup birdeki mücadelesi burunla maalesef kaybetmişti. O koşuyu Gökhan Kocakaya eşliğinde. Ee, yani burada ben e, oğlum Doruk benim ilk tercihim olacak tabii ki. Ama tabii ki Koca Seyit'siz de e, burası olmaz diye düşünüyorum. Koca Seyit'in de iki bin metre işinde İray Sky'sı geçti biliyorsunuz Ahmet Çelik'te. Güzel bir performans sergilemişti. E, yaptığı son işinde Ahmet Çelik de pek varlık gösteremedi. Mesafenin e, kısa oluşundan dolayı etkilendiğini düşünüyorum. Şimdi yine sevdiği mesafeye çıkan bir Koca Seyit var. Bir nolu safkanı da mutlaka yazacağız. Ve de burada İran Sky, yani kazandığı koşuda formunu buldu. Berat Abiş de son iki koşusu da gayet başarılı. Bir ikincilik son koşusunu kazandı. elli altı buçuk kiloyla kazanmıştı. Şimdi kilo arttı ama yani iki bir ayrımsız yazılacak. Burada sürprizi yaparsa beş nolu İray Sky diyeceğim ben e, sevgili dostlar. Yani iki bir beş bu koşu için yeterli olacaktır ama iki bir çok önde görünüyor. beşte sürpriz deneyecek arkadaşlar. beşe de bir çarpı atabilir. Evet, geçelim bir diğer koşu, sekizinci koşu. Burada da bankomuz olacak. İkinci altılı ganyanı iki banko sığdırdık. Meydan iki yaş İngilizler bin beş yüz metre sentetiğe çıkacak. sekiz safkanımız yer alacak. Evet, son iki koşusunu İstanbul'da bin dört yüz sentetikte Güzel bir ikincilik elde etti. Arkasından yine çıktığı bin dört yüzde yine çok güzel bir ikincilik elde etti. Vedat Abiş eşliğinde çıkmıştı. yedi nolu Safkan'la beraber koştu. E, iki sefer onu üçüncülükte, üçüncülükte bıraktı. Şimdi e, yaptığı son koşusunda da e, sonlarda müthiş bir aksiyonla geldi. Ve de e, burada yedi nolu Safkan'ı da e, fotoda avlamasını bildi. Şimdi mesafenin de uzaması Vedat Abiş de yani e, Star Up yani koşuyu kazanma çok çok yakın bende. Benim ikinci banko ismim de sekiz nolu Star Up olacak. İkili için yedi ve iki nolu safkanları ikili için değerlendirebiliriz sekizinci koşuda. Evet, geçelim son koşu. dokuzuncu koşu handikap on beş. üç yaşlı İngilizler bin beş yüz metre sentetiğe çıkıyor. on bir safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz sevgili dostlar. Evet, burada ben üç safkan e, kuponumda iliştireceğim. Onlar kimler? E, son yaptığı işinde güzel bir üçüncülük elde etti. Vedat Abiş elli dört kiloyla start almıştı. Hatta erkek safkanlar da vardı. Şimdi grubunda dişi oluşu, yani ayağına da seri. Ee, burada Mustafa Manava eşliğinde kulvarda tercihli kulvar on bir dolanıp gelip liderliği alıp ve de sonuna kadar direnebilir. on ilk tercihim. İkinci atım iki nolu Safkan olacak. Yaptığı son koşusunda bin dört yüzü kazandı. Mert Gökalp Aslan eşliğinde yine etkili koşacaktır. Ve de burada tabii ki üç nolu Safkan'ımızda e, yabana atmayacağım ben bu koşu için. on, iki, üç benim son koşu için sıralamam bu şekilde oluşacaktır. Evet, İstanbul için önerilerim bu şekilde. Birinci altılı ganyan bana çok zor geldi. Bir tane bankomuz var sevgili dostlar. Yani birinci altılı ganyan birazcık e, yani sürprize çok açık. İkinci altılı ganyan e, buna nazaran biraz daha e, ben e, iyi buldum. Çünkü iki bankomuz var. Bakalım, tabii ki rakip hanesini önerdiğimiz safkanlar var. Tabii ki en son karar sizlerin. Tüm yarış severlere bol şanslar diliyorum. Ee, Adana koşularımız var. Adana'ya da ilerleyen saatlerde sizlerle buluşturacağım. Şimdilik benden bu kadar. Bol şanslar.